Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.
Ben 60'a geldim mi 7'ye taktı. Ve sadece bir saniye gaza bastım, o kadar.
60'a geldik. 7. vitese çıktı.
Evet, şu an hiç zaten basmıyorum. Yokuş çıkıyoruz.
Daha sokak arasında kalkışlarda birden 2'ye ne zaman değil mi?
Yokuş çıkıyorum şu an, gaza maza basmıyorum şu anda.
Şu an yok canım, daha neler.
Kendi kendine gidiyor şu anda. 1-2'de hem de. 1200 mü şu an? 1400 şu an. 1400 devirde.
Aynen, yaklaşık 1500 devirlerde.
Mükemmel ya. Ben şu an burayı 1.8 2 ile gidiyordum normalde ama. Normalde öyleydi yani. Ve hiçbir şey yapmıyorum şu anda.
Ve arabana o kadar hakimsin.
Şu an 9.5'tu bu arada ortalama tüketim. Normalde.
Evet.
Yani gelirken test ettim. Şöyle baktım. Hatta bazı yokuşlarda 11'e 12'ye çıkıyordu. Şu an 7.1'de gaza basmadığım için herhalde oluyor değil mi bunlar? <laughs>
<laughs> Bunların hepsi kayıt altında.
Kayıt mı alıyorsun?
<laughs> Evet.
Çok iyi. Mükemmel.
Evet sevgili VGT takipçileri, Fatih Bey Volkswagen Golf TSI aracıyla ücretsiz testimize geldi. Ve kendisi çok yakışıklı ve
Bu arada gaza basmıyor muyuz? Niye basmıyoruz? Basmadan niye gidiyor bu araba?
niye basacaksın abi?
<laughs> Çok iyi gerçekten.
Sen gaza basma diye VGT var. Kendisi çok yakışıklı olduğu için buraya atlamayacağım.
Gaza Estağfurullah. Estağfurullah. Yok.
Seni videoya almayacağız ama yolu çekeceğiz ve göstergeyi çekeceğiz.
Allah, gerçekten ben şu an araba kullanmayı yeniden öğreniyorum gibi hissediyorum. Hiçbir şey yapmıyorum şu an.
Peki
Gaza bassam acaba ne olur şu an çok merak ediyorum.
bir şey söyleyeceğim. Onu da yapacağız. Yani Golf gitti, Golf Plus geldi diyebilir misin?
Golf Plus Plus Plus. Golf Plus Plus.
Plus Plus. <laughs> Çok iyi.
İki tane plus olması lazım.
<laughs>
Çünkü bak şu an hafif bir yokuş çıkıyoruz. Gaza basmıyorum ve şu an 70 hala 70.
Evet.
Hiç gaza basmıyorum şu anda.
Daha yeni 60'a düştü.
Evet, 60. Evet.
Şimdi düştü.
Şimdi biraz basayım bari.
Hafif dokun. Peki bu süratler için eskiden gaza ne kadar yüklenmen gerekirdi?
Evet. Ya gazı en az 2,5 devire gelmem lazım böyle yokuşta.
En az 2,5. Yani 2400, 2400, bu arada şu Quattroporte var ya, onu da VGT'ledik.
2.4 diyeyim yani. 2400 falan. Ha.
Aynen öyle.
<laughs>
Çok da güzel tasarruf aldı.
Ya 1.4 ile 1.6'da bu kadar rahat gitmesi de şaşırtıcı. Bu neden oluyor?
Evet. Bu şundan dolayı oluyor. Biz hava kontrolü sağ şeritten devam edelim. Biz hava kontrolüyle aracın yanma verimli sağ şeritten düz devam edeceğiz. Hava kontrolüyle yanma verimini yükseltiyoruz ve sen de erken tork kazanıyorsun. Dolayısıyla bu aslında senin silindirin içerisine giren yakıttı ve çiğ olarak atılıyordu. Senin bu torku kazanman için gaza yüklenmen gerekiyordu. Bak 2,5 devirlerde kullandığın torku şu an 1500'lerde kazanıyorsun.
Evet.
Yani dakikada 1000 devir daha sürtünmeyle mekanik ömrün artıyor.
Çok çok genel olarak o zaman konuşursak benim araba ortalama tüketimi yaklaşık 8.5, 8.8, işte bazen 9, işte o şekilde gidiyordu.
Evet. Hı hı.
Şu an 7'de herhalde daha da düşer bu gibime geliyor.
Böyle bir yolda da mı aynı veriler söz konusu?
Ya genel olarak yokuş, çok yokuş çıkıyor bu araba.
Evet.
Genel olarak yani 8.7, 8.5, ya 8-9 arası diyelim.
8-9 arası.
Aynen 8-9 arası şu an muhteşem ya.
Uzun yol verin nasıl?
Uzun yol verisi o 8'leri düşüyor. 8 tam 8'e düşüyor.
8'lere düşüyor. Tamam, peki o zaman şöyle söyleyeyim. Yüksek bir süratte değiliz. Ama yine bir uzun yol kıvamında yolumuz boş sonuçta.
Evet. Evet.
Hiç bu değerleri görmüş müydün?
Yok, ben uzun yolda çok merak ediyorum. Şu an herhalde gideceğim bir İzmir'e falan bakalım, deneyeceğim, test edeceğim.
<laughs> Süper.
Özellikle İzmir yolunda.
Süper. Şöyle alt devirlerin canlandığı için ki 1500-1600 devirlerde şehir içerisinde bu süratleri çok rahat kullanabiliyorsun. 7.
Evet.
vitesteyiz şu anda. Yani peki aynen öyle.
7'de kendi zaten hallediyor işi. Ben bir şey ben yönlendiriyorum sadece.
Evet, aynen öyle. Peki
Ayaklarımı da geri çekeyim, boş verin ya, kendi sürsün zaten, ben bir şey yapmayayım.
ne gerek var gaza basmaya?
Ne gerek var gaza basmaya, kendi kendine gidiyor zaten.
<laughs> Bir de bu dönemde, değil mi?
Ama freni unutmayalım tabii, fren de var.
<laughs> Sağdan çıkış yapacağız. Evet, bu arada araya ben hemen bir reklam gireceğim. Yarın itibariyle yani 27 ile 30 Ekim arası hemen şu alanın arkası Yenikapı'dayız. Soldan U dönüşü Yenikapı'dayız. Bayim olur musun? Fuarındayız. Mutlaka bekliyoruz.
Allah hakkındır, gerçekten çok iyi.
<laughs> Eyvallah, sağ olasın.
Ya gaza niye yani bu nasıl bir şeydir ya? Ben yeni araba kullanmayı öğreneceğim ya.
Ya bir süre sonra galiba şey diyeceksin yani gaz pedalını neden yapmışlar?
Evet, hakikaten öyle yani hiç. Bu nedir ya?
Abi gitmesi için biraz dokunmak lazım. <laughs>
Hafiften bir dokunuyorum zaten gidiyor kendi.
Evet. Şimdi bir şey tarif edeceğim sana. Ama yolumuz biraz boşaldığı zaman yapalım. Önümüz boşaldığı zaman yapalım bunu.
Tamam.
Çünkü VGT ile başka bir deneyim daha yaşayacaksın.
Okey.
Seri süratlenme.
Hmm. Severim.
Evet, süper.
<laughs>
O zaman adım adım beni takip et.
Şimdi basayım şöyle bir yükleneyim birazcık.
Bir yüklen bakalım.
Hiç bana mısın demiyor ya.
Değil mi?
Hiç bana mısın demiyor.
Şimdi ne kadar yüklendin?
Devam diyor. Yani 2-3 saniye bastım işte.
Yani gaza ne kadar bastın oran olarak 10 üzerinden?
Ya, 10 üzerinden 4, 5, 4, 5.
4. Peki. Çeyrek. 3 birim basmanı rica edeceğim. Sabit tut ayağını.
Oo, ama sabit tutarsam olmuyor.
Uzuyor. Farkında mısın?
Evet, çok enteresan.
Ayağını gazdan çekmediğin sürece bu uzama devam edecek. Bu süratlenme devam edecek. Şimdi bir şey daha tarif edeceğim.
Evet.
At sola kendine. O 3 birim bastın ya. Çek yine 3 birim bas seri halde.
Çekip kaç defa?
Yani Hızlanmayı aldın, ayağını kitle. Seri olarak çek, aynı oranda bir daha bas.
Evet, şu an öyle yapıyorum.
Seri olarak sabit tut ayağını. Şimdi sabit tut. Bak süratlenmeyi takip et. 4 birim 5 birim gaza yüklenmene gerek var mı?
Oo. Yokmuş. Evet, yokmuş. Bu niye böyle oldu şu an?
Bunu şöyle düşün. Yanma verimi hep en üste çıkıyor. Taze hava, taze yakıt, taze hava, taze yakıt. Nasıl ki en basit...
Bastığım halde şu an tüketim düşüyor ya. Enteresan bir şey ya.
<laughs> Çünkü az basarak süratleniyorsun.
Az az basarak süratleniyorum, evet.
Evet.
Alışmışız tabii şöyle basmaya böyle dibine dibine.
Evet, aynen öyle. Bunu en basit tabirle şöyle anlatalım. Nasıl ki biz mangal yakarız ya, çok severiz böyle.
3 birim seri.
Havayı sıklaştırırız.
Şimdi bir dakika. 3 birim diyorsun. 3 kere mi yani?
Evet, 3 birim.
Nasıl yapıyorum?
3 birim 2 kere yapabilirsin.
2 3 kere.
3 kere de yapabilirsin.
Sonra sabit tutuyorum.
Sonra sabitle yine 3 birimde.
Evet, yaptım şu an.
Bunun sonu yok bu arada. Bu sürekli gidecek.
Aynı. Aynı basıyorum bu arada.
<laughs> Aynen öyle.
Hiç. Kendi kendine şu an aynı bastığım halde hızlanıyor.
<laughs> Çok güzel, çok güzel, süper.
3 birim. Herhalde bunu 5 birim falan <laughs> yapsak ne olurdu acaba?
Yani muhtemelen Doblo ile Golf'ü birleştirirdik.
Aynalarını aynalarını 5-6 birim yaptığın zaman tabii bunu yapmasınlar.
<laughs>
Tabii ayrı mevzu da.
Ya şöyle şimdi tabii ki bu artık hani yollar, trafik, sürüş tarzı nasıl istiyorsan o şekilde kullan.
Aynen aynen. Çok iyi ya. Çok güzel.
Ama bu yöntemle kullanırsan her türlü tasarruf edersin.
Bu arada siz icat ettiyseniz elinize sağlık gerçekten.
Biz icat ettik abi.
Çok güzel.
Teşekkür ederiz.
Çok güzel.
Patentli ürünümüz.
Çok beğendim. Bu arada video diye falan gerçekten çok iyi.
Eyvallah.
Hissiyat harika. Hiçbir şey yapmıyorum yani.
Yani neyse o. Neyse o abi.
Şimdi hiçbir şey yapmıyorum. Böyle böyle iki birim basıyorum. Gidiyor. 100'e 100 200 gidiyor yani. İki birim basıyorum sadece. 10 birimden.
Süper, çok iyi ya.
Mükemmel.
Ailemize hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Evet sevgili dostlar, sevgili VGT takipçileri, gördüğünüz, duyduğunuz gibi her şey an be an göründüğü gibi, farklı bir şey yok, süs yok en azından. Sonraki videolarda görüşmek üzere. VGT'li kalın dostlar.
Aracınızda %40'a varan yakıt tasarrufu VGT ile mümkün. Test sürüşü için hemen vgt.com.tr.